Efendim bugün misafirimiz var. Misafirimiz ayağı uğurlu adam. Ulan ayağı uğurlu adamla ne zaman mantara gitsek vallahi kırıyor. O olmadığı zaman mantarı bulamıyor. Ayağı uğurlu adam kim merak ediyorsunuz değil mi efendim? Ayağı uğurlu adam burada. <laughs> Maskeni indir.
<laughs>
<laughs> Hacı hoş geldin hacı.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Allah'a şükür iyi.
Allah iyilik versin. Hacı ne yaptı biliyor musunuz?
Ha.
Hacı kuşları izliyor. Dur bak kuşları göstereyim.
Daha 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 karşıda.
Bak.
Bir Muhammed görmüş bana kendine.
Kuşları izledi. Kuşları seviyor.
Ya iki de değil, yuvası yok mu diyor duruyor orada.
Efendime söylemeyeyim. Efendim bir de şarkışlayı göstereyim.
Orası zor açılıp kapanıyor.
Tamam kapattım.
Oranın perdesini getirdi Güler.
Ha şu tarafa çekiyorum güneş yağsın diye.
Ay.
Bak bir şarkışlayı görün. Burada Dar Çarşı. Şurada Oksimun o taraf.
Çok arayan var ya Allah canım.
Burada Muhsin Yazıcıoğlu Camisi.
Ağzına
Efendime söyleyeyim.
Minareler de çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor hacı.
İyi.
Çekiyor.
Oralarda minareler de minare.
Oradan sonra daha nasılsın hacı, iyisin?
Allah'a şükür canım iyi.
Nasıl bugün, dünden bugün iyi kar yağdı değil mi?
E, aa, maşallah.
İyi yağdı.
Kurban oldum Allah.
Dağlar bembeyaz.
Dağlar bembeyaz, evet.
Vallahi her tarafın bir eli yağdır maşallah.
Anons mu yapıyorlar?
Bak hacı herkese... Yok ya.
Anons mu yapıyor?
Ee, Hasan'a, Selçuk'a, Gökhan'a, oradan sonra Muhammed'e, Tayyip'e, Muhammed'e,
Tayyip'a, Abdurrahman'a, Ali Osman'a, Nizamettin'e, Salih'e, Mervi'ye, Mustafa'ma, e, Fır,
Abdurrahman Ali Osman'a, bize Niyaz'ınkileri say. Furkan'a, Merve'ye, Furkan'a.
Nedime'nin oğlu.
Unuttu, karıştırdı, karıştırdı hacı.
Merve Fırkan kim la?
Furkan Nedime'nin oğlu.
He, ne diyeyim o?
Bak Furkan seni unutmuş.
O cennete, e, e, neydi oğlan adı torunu ya?
Cennete. Unuttu. Mustafa'ya.
Aha, de, aha dedim de.
Sen Niyaz'ınkileri say.
Niye niye ki?
Mehmet.
Mehmet, Buğra,
Buğra.
Furkan'ın oğlunun adı neydi?
e, buyur.
Furkan'ın oğlunun kimi?
He,
Bak.
Emir'de mi?
yok, Emir'de.
Ya.
Hacı. Niyaz'ın uşaklarını unuttum bak.
Niyazi'nin uşakları, Niyazi'nin bir küçük kızı var. altmış yaşından sonra diyor, dede olmak istiyorum Niyazi.
Ana yaşı altmış yamış.
Niyaz'ın torunu oldu mu?
Oldu ya.
Adı ne?
Sezgin'in kızı var.
Ayşe.
Ha Sezgin'in kızı oldu değil mi?
Yok. Sekizinci kız oldu ya.
Ayşe.
Yok yok Ayşe gelinin adı.
Ha, gelinin adı, Sezgin'in kızının adı Papatya.
O kızın adını unuttum ya. Yok yok.
<laughs>
Onu bilmiyorum yavrum. Unuttum. Bir hoş dolaşabilir iş.
Orada da Hatice'nin çocuklarına, Nedime'nin çocuklarına hepinize çok çok selam ediyor. Bay, Hı?
Ensar, Ensar, Ensar Furkan, Furkanoğlu.
Ensar tamam. Tamam. Bir Hat- bay bay yapayım Hatice'ye, Nedime'ye, Niyaz'a, İzam'a, Muhsin'e.
Hepsini de gözlerinden öpüyor, hepsini. Hepsini de gözlerinden öpüyorum ben bu.
Özledin mi hepsini?
Hepsini de gözlerinden öpüyorum ya.
Peki geldiğinde tavuk keseceksin değil mi onlara? Tavuk, kuzu.
Tavuğ mu? Tavuğun alemi nedir o?
Ha koçum benim, aslanım benim.
Vallahi diyeceğim. Hepsi bir gelse vallahi
<laughs> Tabii bizim de çok selamımız var. Efendim hanımefendinin de
kısırını keserim ya.
çok selamlar.